Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber yeni Volkswagen Touareg hakkında konuşmaya çalışacağız. Volkswagen'in otomobillerinde kullanacağı yeni teknolojileri hep biz Touareg'de gördük. Mikropikselli farlar, yaklaşık 40 bine yakın mikropikselden oluşan Matrix LED farlar ilk kez mesela Volkswagen ürünlerinde ben bu otomobilde görüyorum. Dolayısıyla Volkswagen'in teknoloji öncüsü diyebiliriz Touareg'e. Yine çok önemli bir özelliği var. O da Volkswagen ürün gamının ilk SUV otomobili olması. 2002 yılında Volkswagen Touareg'i piyasaya çıkarttığında SUV tarzında tasarımında bir otomobili yoktu. 20 yılı aşkın bir geçmişi var Touareg'in. Gerçek SUV otomobiller motoru diklemesine olan, ortada bir diferansiyeli olan, yani öne arkaya güç dağılımı yaratan, ön tarafta bir tane, arka tarafta da bir tane olmak üzere 3 tane diferansiyelden oluşan ve offroad arazi kabiliyeti, yol dışı kabiliyeti çok yüksek otomobillerdir. Esas SUV'ler onlar ama biz yani otomotiv sektöründe SUV olarak adlandırıldığı için crossover adını verdiğimiz birçok ara üründe SUV olarak sizlerle beraber kolay anlaşılabilmesi için konuşuyoruz. Yani Volkswagen ürün gamında da SUV konseptine en yakın araç Touareg'tir. Touareg'in bence benim tarafımda çok önemli bir özelliği de motor sporları konusunda üzerinde çok çalışılmış bir otomobildir. Özellikle yol dışında offroad'da yapılan yarışmalar için offroad yarışlarında Paris-Dakar'ın çok önemli bir yeri vardır. 79'dan T 2007 yılına kadar Avrupa'da başladı, Afrika'da tamamlandı. Fakat 2008 yılında Moritanya etabında 4 kişinin ölümü söz konusu ve 2008 yılı pas geçildi. 2000'li yıllarda Volkswagen'in Touareg üzerinde önemli çalışmalar yaptığını görüyoruz. 5 silindirli çift turbo dizel makineye, o motora sahip olduğunu görüyoruz. Tabii ki 4 çeker, sequential sıralı, 5 ileri vites, 600 Nm gücündeydi. 9000 kilometre toplam etaba ortalama sahip olan ve yaklaşık 10 gün süren Paris-Dakar yarışını üst üste farklı pilotlarla 3 kez kazanmasını bildi.
Başlangıcından bugüne kadar 1 milyon 150 bini aşkın Touareg'in satıldığını görüyoruz. Ülkemizde de 3700'den fazla satış gerçekleştirmiş olan bir otomobilden bahsediyoruz. Dolayısıyla tasarımı iyi biliniyor ama bu da 3. neslin üzerine geliştirilmiş hali diyebiliriz. Göze batmak istemeyen ancak konforu, güvenliği ve performansı bulunduran bir otomobile sahip olmak isteyen insanlar için çok özel bir seçim. Boyutlarda bir değişiklik yok. Otomobilin boyu 5 metreye yakın, 4 metre 90 santimetrelik bir toplam uzunluktan bahsediyoruz. Geniş bir otomobil, aynalar hariç 1 metre 99 santimetre yani 2 metreye yakın bir genişliği var. Yüksekliği de 1 metre 70 santimetre, 2 metre 90 santimetrelikte bir aks mesafesi var. 20 inçlik jantlarla da çok sağlam bir duruş sergilediğini belirtmemiz lazım. Yaklaşık 2 metrelik genişliği vurgulayan çok önemli tasarım detayları var. 3 tane krom çerçeveyle boydan boya geçildiğini görüyoruz otomobilin. Ayrıca orta tarafında aydınlatmalı bant var. Volkswagen ambleminin her iki tarafından devam ediyor. Tampondan aşağı doğru indiğimizde çok daha sportif, sert hatlara sahip olduğunu belirtmemiz lazım. Her iki taraftaki hava girişi de büyütülmüş yeni Touareg'de. Kaput iki tane bıçak gibi gelen çok sert çizgilerle iç bükey sonra dış bükeye dönen çok ciddi bir renk farkı yaratacak tasarıma sahip. Konuşmamız gereken bir konuda Volkswagen ürünlerinde ilk kez gördüğümüz Matrix LED farlar. 3 gruba toplanmış her bir tarafta 38 binden fazla geliştirilmiş mikro pikselden oluşuyor. Dolayısıyla seyir sırasında karşıdan gelen araçların rahatsız olmamasını, yolu da mükemmel bir şekilde aydınlatmasını sağlıyor. Sürekli uzunlarda gidebilirsiniz. Çünkü otomatik olarak karşı tarafı algılayarak far hüzmesini ona göre ayarlama imkanına sahip. Arka stopların da L şeklindeki arka stopların da ışık bandıyla birbirine bağlandığını görüyoruz. Bu da yeni Touareg'in önemli özelliklerinden bir tanesi. Şimdi yeni Volkswagen Touareg'e bineceğiz. Genel teknik özelliklerini sizlerle otomobilin içinde konuşacağız. Ama ondan önce biz hazırlanırken sizin seyretmenizi istediğim bir şey var. Biz geçen sene programı takip eden arkadaşlarımız hatırlarlar. 2002'de yani ilk kez piyasaya çıkan bir Touareg'le yaklaşık 240 bin 250 bin kilometrede bir Touareg'le buradan çıktık. Gürcistan'a gittik. Gürcistan'ı boydan boya geçtik.
Oradan Azerbaycan'a sınırdan geçiş yaptık. Azerbaycan'da da Bakü'ye kadar gittik ve Bakü'den gemiye binerek Kazakistan'a, Aktau'ya gittik ve oradan da ülkemize geri döndük ama girdisi çıktısıyla beraber yaklaşık 2000 kilometre yol yaptık. 2002 model atmosferik 6 silindirli 3.2 litrelik motora sahip olan ilk çıkan Touareg'le, o versiyonuyla, o motoruyla, motor 220 beygir gücünde, 300 Newtonmetrenin üzerinde de torka sahipti. Ama atmosferik motorun o dönemde 2002 yılında gerçekten de Touareg'e özellikle uzun yolda getirdiği çok hoş bir karakteristik vardı. İsterseniz kısaca yönetmen arkadaşımızdan bir rica edelim. O seyahatin bir özetini sizlere göstersin. Daha sonra yeni Touareg'in içinden genel teknik özelliklerini konuşmaya başlayalım. 2002 model Touareg'imizde Tiflis'ten çıktık. Yaklaşık 50 kilometre yol aldıktan sonra Azerbaycan sınırına ulaştık. Ancak çok fazla otomobil olduğu için, çok fazla milliyetten insan olduğu için sınır geçişimiz çok uzun sürdü. Azerbaycan'a geçişimiz, Azerbaycan topraklarında hareket etmemiz yaklaşık 9 saat aldı. Dolayısıyla Azerbaycan tarafına geçtikten sonra planımız Bakü'ye gitmekti. Ama hava karardığı için geldik ve Azerbaycan'ın 3. büyük şehri olan Gence'de konakladık.
Programımızın artık yavaş yavaş sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Ama bu arada yolculuğumuzu da bitirdik ve Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye ulaştık. Bakü'ye ben ilk defa geliyorum ama gerçekten de çok etkilendiğimi mutlaka sizlere belirtmem lazım. Son derece modern bir şehir. Zaten görüyorsunuz etrafımızdaki yapılar. Benim bir şey söylememe gerek yok. Kendisini gösteriyor. Ayrıca Bakü stratejik anlamda da çok çok önemli bir şehir. Hazar Denizi'nin tam batı kıyısına yerleşmiş bir şehir. Yaklaşık 2 milyon 300 bin kişinin yaşadığı, tabii ki Azerbaycan'ın aynı zamanda en büyük şehri. Ayrıca stratejik anlamdan bizim için de fevkalade önemli bir şehir. Çünkü Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattının da başlangıcı ve burada görmüş olduğunuz Bakü Limanı da Hazar Denizi'nin en büyük ve en önemli limanı. Şu anda sahile geldik. Tam akşamüstü oldu. Biraz şehri dolaşacağız. Daha sonra da otelimize geçeceğiz. Programımızın son bölümünü İstanbul'dan gerçekleştiriyoruz. En son Azerbaycan Bakü Limanı'ndan hareket edip Hazar Denizi'ni geçiyorduk. Çok büyük 200 metreye yakın bir yük gemisiyle Kazakistan'da Aktau Limanı'na gidiyorduk. Sizlere de söylemiştim, yolculuğu yaklaşık 20 saat olarak tahmin ediyorduk. İnanamayacaksınız ama 60 saatten fazla sürdü. Gemi çok yavaş hareket etmeye başladı. Aldığımız bilgiye göre Aktau Limanı doluydu ve geminin belirli bir saate kadar yanaşmaması gerekiyordu. O da yetmedi. Aktau Limanı'nın önüne geldiğimizde yaklaşık 12 saatte orada bekledik. Ayrıca gemi çok büyük bir gemi ve iki tane platformu vardı. Bir üst platform, bir de alt platform. Çok özel, çok büyük bir asansörle araçlar aşağı platformdan yukarı platforma çıkarılıp önce üst taraf boşaltılıp öyle gemiden çıkış sağlanıyordu. Yani sadece geminin boşalması bile 4-5 saatlik bir işlem gerektirdi. Kazakistan gümrük işlemleri de yaklaşık 5 saat sürdü. Gece yarısından sonra çıkabildik. Tabii bizim orijinal planımız orada bir kendimize gelip programın kapanışını, son bölümünü Aktau'da yapmaktı. Programımız alt üst oldu diyebiliriz.
Programımıza yeni Volkswagen Touareg'in içinden devam ediyoruz. Sizi etkileyen bir ferahlık hissi var. Tabii bu da tasarımı konuşurken sizlerle paylaştık. Boyutlarından geliyor. 810 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Arka koltukları yatırırsanız 1800 litrenin üzerinde bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz. Bu da SUV özelliklerinden önemli bir tanesi. Yani otomobilin hem şehir içinde, hafta sonları da özellikle yol dışında ekipmanlarla beraber özel meraklar için kullanılması açısından önemli bir parametre. Tamamen dijital bir otomobil. Sürücüye destek olan elektronik güvenlik destek sistemleri var. Yeni jenerasyonda bunların hepsi çok ciddi bir şekilde geliştirilmiş. Hem ön göğüste hem kapı içlerinde bu görmüş olduğunuz çift dikiş uygulanmış. Bu şekilde bir tasarım uygulanmış. Bu da otomobilin prestijini ciddi bir şekilde arttırmış. Ayrıca cep telefonlarını veya ekipmanlarınızı şarj edebilmeniz için USB-C type çıkışlar var. Bunlarda da 15 watt'tı daha önce biliyorum Touareg'de. Şimdi bunlar 45 watt'a yükseltilmiş. Dolayısıyla şarj süreleri çok daha kısalmış. En önemli yapısal özelliklerinden bir tanesi motor otomobilde diklemesine duruyor. Başka hiçbir Volkswagen SUV'de motor diklemesine durmaz, hep enlemesine durur. Bunda diklemesine. 3 litre 6 silindirli turbo dizel Volkswagen TDI motorun olduğunu görüyoruz. Bu motoru sizlerle beraber hiç değilse en az 7-8 kere detayda konuşmuşuzdur. Porsche'de, Audi'de, yine Volkswagen'de, gerçekten de Volkswagen grubunun dizel içten yanmalı motorlarda ün yapmış ünitelerinden bir tanesi. 286 beygir, yani 300 beygire yakın bir güç çıkışı var motorda. Ama bunun yanında bizi etkileyen konu 600 Newton metrelik tork seviyesi. 600 Newton metreyi de neredeyse kullanılabilir bütün devir aralığında verebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 1250-1500 devirden başlıyor, T3500 devirlere kadar maksimum tork olarak devam ediyor. Bunu da otomobili kullanırken hızlanma olarak algılayabiliyorsunuz. Yani hızlanma değerlerini kullanan bütün arkadaşlarımızın böyle bir otomobil için çok beğeneceğini düşünüyorum.
2100 kilogramlık bir otomobil sıfırdan 100 km saate 6.4 saniyede hızlanıyor. 236 km saat maksimum hıza sahip. En önemli nedenlerinden bir tanesi de otomobilin offroad'a da uygun, çok ciddi, çok sofistike bir dört çeker sistemine sahip olması. Biraz önce motorun diklemesine durduğunu söylemiştik. Arkasında 8 ileri tiptronik bir vites kutusu var. Hızlanma değeri iyi olduğu için bunu vitesleri manuel olarak ortadaki vites konsolunun üzerindeki vites kolundan değiştirebiliyorsunuz veya direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan değiştirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten sportif tarzda kullanmayı seven insanların çok hoşuna gidebilecek bir özellik. Otomobilde bir orta diferansiyel var. Orta diferansiyelin görevi motorun ürettiği torku ve gücü otomobilin o anda içinde bulunduğu şartlarda ne kadar gerekiyorsa hem konfor için hem güvenlik için hem de performans için öne arkaya dağıtımı sağlamak. Tabii ki ön tarafta ve arka tarafta da ön diferansiyel ve arka diferansiyel var. Bunlar da sağa sola ihtiyaca göre, tekerleklerin durumuna göre bu güç dağıtımını gerçekleştiriyorlar. Bu da tabii otomobilde mükemmel bir yol tutuş ve güvenlik sağlıyor. 3 diferansiyelli olduğu için tabii uygun lastiklerde offroad kabiliyeti de fevkalade oluyor otomobilin. Otomobilde havalı yükseltme ayarı var. Yükseltme ayarı da özellikle yol dışında otomobili yükseltebildiğiniz için performansının çok artmasını sağlıyor. En azından yaklaşma, uzaklaşma, ara açılar gibi konularda yüksek konumdayken yaklaşık 22,5 derecelik yaklaşma açısı, 22,5 derecelik uzaklaşma açısı ve ara açısı da 17 derecenin üzerinde. Yani arazide engelleri geçebilme yeteneği tabii ki bu açılarla daha da üst seviyeye gidiyor. Ayrıca 35 derecelik eğimde hareket edebilme yeteneği var. Bunun dışında 55 santimetrenin üzerinde su geçişi yapabiliyor otomobil. Yani gerçekten de ciddi anlamda yol dışında kullanılabilecek bir SUV'den bahsediyoruz. Sadece yükseklik ayarı değil, süspansiyonda aynı zamanda otomatik veya adaptif diyebiliriz buna. Öyle de kullanılıyor. Sertlik ayarı da söz konusu. Çünkü çok gelişmiş 7 tane farklı mod var otomobilde. Yani çok farklı 7 karakterde otomobili parametrelerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kaygan zemin için kar modu var. Motor gücünü, torkunu, vites değişimlerini ve bunun gibi diğer parametreleri tamamen o zemine göre ayarlayarak çok güvenli bir sürüş yapılmasını sağlıyor. Tabii bu modlarla beraber değişen diğer bir konu da Süspansiyonun yükseklik ayarı olduğu gibi bir de sertlik ayarı. Çünkü otomobil üzerinde bulunduğu zemindeki seviye farklarını, kasis yani yolun karakteristiğini kavrayarak sensörlerle ona göre amortisörlerin sertlik ayarını da yapabiliyor. Bu da gerçekten kullanıcının hem güvenlik açısından hem de performans açısından bence çok işine yarıyor. Sizlerle beraber yeni Volkswagen Touareg'in genel teknik özellikleri hakkında, sadece genel özellikleri hakkında başlıkları konuşmaya çalıştık. İnanın bana otomobilin özellikle elektronik sürücü güvenlik destek sistemleri konusunda veya bağlantılı olması konusunda çok özellikleri var. İnşallah bir gün bunları da detaylı olarak konuşma imkanını buluruz. Ama bugünkü programımızın bu arada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.